Akıtma tekniğiyle elimizi hiç bulaştırmadan harika bir gözleme yapmaya ne dersiniz? Önce bir adet yumurtamızı alıyoruz. Bir su bardağı süt, yarım fincan sıvı yağ karıştıralım ve üzerine bir fincan unumuzu ekleyelim. Dilerseniz bir tutam da tuz atabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Akışkan cıvık bir kıvam oluşuyor. Tavamızı çok hafif zırhlayacak şekilde yağladıktan sonra bir kepçe yardımıyla hamurumuzdan alıp tavamıza güzelce yayalım. Tavamızda biraz çevirerek hamurumuzu yaymış olalım. Bir tarafı az pişirdikten sonra çevirelim ve harcımızdan yarım tarafına gelecek şekilde bırakalım. Daha sonra üzerine gözlememizin ya da akıtmamızın diğer kısmını kapatalım. Her iki yüzünü de kızarıncaya kadar pişirip tabağımıza alalım. Gayet de güzel oldular. Afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlarım şimdi ellerine sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.